Arkadaşlar, hayatımı anlatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Beni kınamayın ya da hakkımda kötü yorumlar yapmayın. Belki birkaç kişiye ders olur, yaptıklarımı yapmamasına vesile olurum diye yazacağım. Adım Fuat. Antalya'da doğdum, büyüdüm ve yaşıyorum. 3 kardeşiz. En büyükleri benim. Sıradan bir aileydik. İlkokul ve ortaokula kadar gayet düzgün ve sıradan bir çocuktum. Ama liseye başlayınca içinde bulunduğum arkadaş ortamıyla bir kereden bir şey olmaz diyerek maddeye başladım. İlk başlarda bunu temin eden arkadaş ucuz fiyatlara verirken sonradan fiyatları artmaya başladı. Evden yalanlarla aldığım paralar yetmemeye başladı. Zaten zor bela geçiniyoruz diyebilirim. Ailemin o temiz duygularını defalarca kullandım. Bir süre sonra kardeşlerimin de harçlıklarını almaya başladım. Onları da yalanlarıma alet ederek annemden babamdan para istemeleri için kullandım. Okulda ve sosyal yaşantımda problemler olmaya başlayınca yavaştan yakalanacağımı da anlıyordum ama yapabileceğim bir şey yoktu. En sonunda okuldan birisinin ihbarıyla madde kullandığımız yerde polisler tarafından yakalandık. Ailem durumu öğrenince beni dövdüler, hakaret ettiler ama bir kere bu illetin pençesine düşmüştüm. Ne kadar dayak yesem, hakarete uğrasam da onur ya da haysiyetimin bir gram önemi yoktu. Benim için tek önemli olan maddeydi. Ailem beni tedavi ettirmek için elinden geleni yaptı ama imkanları kısıtlı olduğu için çok dayanamadılar. Bir süre sonra benden ümidi kestiler. Nereden anladın diye merak eden varsa şöyle anlatayım. Eve kaçta geldim, parayı nereden buluyorum merak etmiyorlardı. Sadece evde huzursuzluk çıkarmasam yeterliydi. Ama para bulmak kolay değildi. En kısa, en kolay çözüm annemin zor zamanlar için sakladığı altınlardan tek tek çalmak oldu. Annem ve babam bunu öğrendiklerinde artık bana olan saygı ve sevgileri bitti. Kardeşlerimin hakkını, rızkını, her şeyini gasp ediyordum. Babam bu durumu öğrendiğinde beni neredeyse yarım saat dövüp kapının önüne koydu. Ağzım burnum kan içinde akşamın bir yarısı sokaklarda geziyordum. Son çaldığım bir çeyrek vardı cebimde. Gündüz onu bozdurup harcamak için bir parkta yatıp gündüz olmasını bekledim. Sabah ilk işim kuyumcuların açılmasını beklemek oldu. İlk açan kuyumcuya altını bozdurup cebime parayı koydum. Öğlen karnımı doyurduktan sonra sokaklarda aylak aylak dolanmaya başladım. Telefonumu satıp parasını yediğim için ne ailem ne de başkası bana ulaşabilirdi. Zaten bizimkilerin aramayacağını biliyorum. Akşam madde satan satıcıdan madde alıp kullanmak için uygun yer aramaya başladım.
Cebimde arta kalan parayı da iç çamaşırımın içine koydum. Çünkü madde kullanılacak alanlar kısıtlı olduğu için orada illa birileri oluyor. Madde kullanan birisi maddeyi kullandığında en savunmasız hali oluyor. Soyulmak için en uygun ortam anlayacağınız. Gittiğim terk edilmiş evde benim gibi 3 kişi daha vardı. Herkes kendi hazırlığını yapıyordu. Ama bir an olsun kimse tedbirini elden bırakmıyor. Sonuçta güvenilmez, tehlikeli bir durumdasınız. Ne kadar herkes aynı yolun yolcusu da olsa. Tedbiri elden bırakırsanız dövülür, soyulur, hatta daha kötüsü başınıza gelebilir. Kendimi en rahat hissettiğim anda maddeyi kullandım. O an tüm derdimden, sıkıntımdan ayrılmış olsam da etkisi geçtiğinde yine o savunmasız insana dönüşüyordum. Uyandığımda herkes bir yanda yatmış, kendinden geçmiş vaziyetteydi. Şeytan sizin beyninize işliyor. Kolay paraya da kolay hedef oradakilerin üstünü aradığımda bir tanesinden güzel miktarda para çıktı. Parayı da alıp oradan ayrıldım. Kullandığımız şeyler yüzünden geç acıkıp az yiyoruz. Bu yüzden gün boyu parklarda oturup vakit geçirdim. Akşam olunca gidecek yerim olmadığı için tekrar aynı yere döndüm. Gittiğimde yine farklı insanlar orada toplanmıştı. Bir köşeye geçip oturdum. O an yoksunluğum olmadığı için onları izleyip konuşmalarına şahit oluyordum. Aralarından birisi beni yanlarına çağırdı. "Kardeş, öyle uzakta oturma, gel yanımıza" dedi. Yanlarına oturup sohbet etmeye başladık. Kendime yalan bir geçmiş uydurup onlara kendimi anlattım. Herkesin farklı bir hikayesi vardı. Onların madde kullanıp hallerini görünce kendimce yemin ettim. Onların girdiği bu hale ben de giriyordum. Ama kendimi bu halimle göremiyordum. Onlar iyice etkisine girince üzerlerini arayıp neleri varsa çaldım. Telefon para gibi. Çünkü hep parasız kalmaktan, o yoksunluğa girmekten korkuyordum. Hırsızlığı yapmadan önceki yeminimi unutarak kullanmayacağım diyordum ama her seferinde bu yeminimi bozdum. Bu şekilde birkaç gün durduktan sonra bir gün üzerimde onlardan çaldığım para ve telefonla yakalanana kadar beni öldüresiye dövdüler. O kadar kötü dayak yedim ki beni öldü diye bırakmışlar sanırsam. Bayılmışım. Kendime geldiğimde üstüm başım kan içinde tek başıma orada duruyordum. Artık buraya bir daha gelemem deyip başka bölgeye gittim. Gittiğim yerde ilk işim kıyafet çalmak oldu. Ardından insanları rahatsız etmeyeceğim bir yer buldum kendime. Burada da uzun bir süre durdum. Param bitti. Harcayacak bir liram bile yoktu. İlk yoksulluğu geçirdiğimde öleceğimi sandım. Bir daha parasızlık yaşamamak için ne gerekiyorsa yapmalıyım diyerek hırsızlık yapmaya başladım. Çaldığım malzemeleri satacak bir yer bulup onlarla çalışmaya başladım.
Beraber hırsızlık yapıyorduk. Ardından parayı bölüşüp sen sağ ben selamet dağılıyorduk. Aldığım paralarla karnımı doyurup madde temin ettim. Kendimi bulduğum o güvenli yerde paramı ve aldıklarımı saklayıp kendime güvenli bir alan oluşturdum. Tüm kışı orada sokak hayvanlarından beter bir halde geçirdim. Tüm bu süreçte kendim gibi bir sürü insanla tanıştım. Parasız kalmamak için boşta kalınca onlarla beraber hırsızlık yaptık. Madde böyle kötü bir şey. Yoksul, muhtaç demeden kimden çalabilirsek çalıyorduk. Artık eski ben değildim. Hayatımın değişeceği eve gelene kadar. Bir gün iş tuttuğum arkadaşlardan birisi sağlam bir yer buldum. Onu patlatırsak güzel paramız olacak dedi. Onun söylediği evi takibe aldık. Sabahtan akşama kadar evine gelen gideni bitmiyordu. Bizden çok mesai yapıyordu. Kapısı sürekli açık. Birisi giriyor, diğeri çıkıyordu. Gözetlerken gördüğümüz görüntü iştahımızı kabarttı. Birisi kapının koridorunda adama bir deste para verirken gördük. Uzun süre aralıklı şekilde o evi takibe aldık. Bir yandan da başka yerlerde hırsızlık yapıp para kazandık. O evi bir türlü boş bulamıyorduk. Kapısı demirden, pencerelerinde korkuluklar var. Aksi şekilde evde olsun olmasın umrumuzda olmazdı. Gece 1'e 2'ye kadar geleni gideni bitmiyordu. En son gidenle kapısını kilitleyip yatıyordu sanırım. Hafta sonu olması lazım. Akşam üzeriydi. Lüks bir araba bu adamı gelip evinden aldı. İşte aradığımız fırsat buydu. Arkadaşla kapıya gidip kontrol ettiğimizde kapı kilitli değildi. Eve girip hızlıca işi bitirip gitmek istiyorduk. Eve girdiğimizde ilk hissettiğimiz şey ağır bir koku ve yalnız olmadığımız hissiydi. Odaları gezerken gördüklerim beni bile hayrete düşürdü. Değişik semboller, kitaplar, otlar, mumlar, buna benzer birçok şey vardı. Evin altını üstüne getirdik. Her yerden para buluyorduk. Özensizce koyulmuş binlerce lira. Üstelik sadece para da değildi. Adam kuyumcu gibiydi. Altın yüzük küpe, ne ararsan bir sürü vardı. Resmen gözümüz dönmüştü. Evde gezerken deriden kitaplar görmüştüm. Antika ya da pahalı bir şeylerdir. Gelenler bunlar için geliyordur diye kitaplardan yük yapmayacak kadar olanını aldım. Ama ömrümde ilk defa kendimi böylesine huzursuz hissetmiştim. Para ve madde almanın hayaliyle bu hisle savaşabildim. Evden çıkarken mahallede 3-4 kişi bizi gördü ama hiçbiri ne tek kelime etti ne de bir müdahalede bulundu. Koşa koşa ara sokaklardan gizli yerimize geçtik. Nasıl desem çok mutluydum. Gerçekten yüklü miktarda para kaldırmıştık. Arkadaşlarla üzerimizde ne varsa ortaya koyup paylaşmak istedik.
Kimse birbirine güvenmiyordu. Çıplak kalana kadar üzerlerimizi soyup her şeyi ortaya döktük. Paraları aramızda eşit paylaşıp altın tarzı şeyleri satmak için gündüz olmasını beklemeye başladık. Uyuduğumda kötü rüyalar gördüm ama ne gördüğümü hatırlamıyordum. Sadece huzursuz ve korku içindeydim. Neyse, öğlen bunları da elimizden çıkarınca bir seneden fazla çalışmayacağımız kadar paramız olmuştu. Sadece kitapları satamamıştık. Bu para tek seferde yaptığımız en büyük vurgundu. O günün akşamı birbirimizden ayrıldık. Bu para her birimizi uzun süre idare ederdi. Kendime yeni kıyafetler alıp yanıma bir de sırt çantası aldım. Şehrin en dış bölgelerinde rahatsız edilmeyecek kuytu bir köşede yer buldum kendime. Bulduğum yerde çok fazla yerleşim yeri yoktu. Etraf oldukça soğuk ve karanlıktı. Arkadaşların yanından ayrılmadan önce kitaplardan iki tanesini almıştım. Diğer ikisini onlara bıraktım. Akşam ateş yakıp kitapları açtım. Acaba bu adam nasıl para kazanıyor diye düşündüm. Kitaplarda yazanların hiçbirini anlamıyordum. Demek ki işin sırrı bunları okumakta diye düşündüm. Bir iki gün böyle geçti ama ilk madde kullandığımda yaşadıklarım hayatımı değiştirdi. Normalde maddeyi kullanınca belli evrelerden geçiyorduk ama bu kez kullandığım madde etkisini göstermemiş gibi ayıktım. Kafam resmen ayık halimdeymiş gibiydi. İlk başta bunu farklı bir duruma yordum ama dışarıdan gelen seslerde bir gariplik olduğunu fark ettim. Ayak sesleri geliyordu. Nasıl tarif etsem, sanki kafamın içinden geliyor gibiydi. Kalkıp çantamı güvene almak istiyordum ama bir türlü ayağa kalkıp duramıyordum. Hem maddenin etkisindeydim hem de ayıktım. Sesler yaklaştıkça bulunduğum yer deprem oluyor gibi sallanmaya başladı. Neler oluyordu anlam vermeye çalışıyordum. Sesler iyice yaklaştı. Sanki duvarın arkasında durmuşlar gibiydi. Aramızda duran tek şey duvardı. Sesler bir anda artık çığlık şekline döndü. Ellerimle kulaklarımı kapatmak istiyordum. Ama kollarımı hissetmiyordum. Önümde yanan ateş bir anda kendi kendine harlandı. İnsan boyunu aldı. Benim bulunduğum pozisyon sırtım duvara dayalı şekilde, ayaklarım ateşe doğru, ellerim de yere doğru uzanmış şekildeydi. Gözlerim seslerin geldiği duvara bakar şekilde tüm bu korkunç manzaraya anlam vermeye çalışıyordum. Ateşin ısısı beni kavurmasına rağmen kımıldayamıyordum. İşte o an daha önce duymadığım bir sesle duvarın içinden 3 tane varlık girdi. O an onların ne olduğunu bilmiyordum ama o 3 tane cindi. Gözlerim onları görmek istemese de tüm korkunçluğuyla karşımda duruyorlardı. Biçimsiz vücutları, uzun kolları, bedenini saran saç ve kıllarla. 3 tane daha önce görmediğim şeyler karşımda bana bakıyorlardı.
Yüzleri bakılamayacak kadar korkunçtu. Göz kapaklarım resmen beni dinlemiyordu. Bir şansım olsa onları kapatıp bir daha açmazdım. İlk başta maddenin etkisi sansam da akıl ve düşüncem şu an olduğu gibi açık ve netti. Her şeyi duyuyor ve hissediyordum. Yanıma yavaş yavaş yaklaşmaya başladılar. Yürüyüşleri normal insan gibi değildi. Sanki her yeri kırıktı. Ona rağmen yürüyor gibiydiler. Korkudan her yerim titriyordu. Sanırım onlar da bu yüzden bilerek yavaş geliyordu. İyice yaklaşıp uzun kollarıyla ikisi birer kolumdan tutup beni ayağa kaldırdılar. Konuşmuyorlar. Öylece bana odaklanmış şekilde hareket ediyorlardı. İçlerinden en çirkin ve büyük olanı yüzünü yüzüme yaklaştırdı. Gözlerinin içinde yanan ateşi görebiliyordum. Korkudan altıma işemeye başladım. Bundan keyif alarak gülmeye başladılar. Gülmeleri bile o kadar korkunçtu ki korkum katlanıyordu. Gözlerimden yaşlar benden bağımsız şekilde boşalıyordu. Beni ne kadar aciz ve çaresiz görürlerse o çirkin uzun dişleriyle ağızları kulaklarına varana kadar gülüyorlardı. Tüm bu korkutma işleri bitince o büyük olanı bana, "Bize ait olanı neden çaldınız? Sizi uyarmamıza rağmen yine de bize ait olanı aldınız. Siz doyumsuz insanlar, şimdi yaptıklarınızı çekeceksiniz" dedi. Konuşurken sesi hırıltılı ve direkt beynimin içinden geliyor gibiydi. Sorabilsem neden geldiniz, neyinizi çaldım demek istiyordum ama kendimde değildim, konuşamıyordum. Uzun tırnaklarıyla bedenimin her yerini çizdi. Bana bu işkenceyi yaptıktan sonra ortadan kayboldular. Gündüz olduğunda, gündüzden akşama kadar cenin pozisyonunda titreyerek akşama ettim. Akşam olduğunda normalde olmayan şekilde tekrar madde kullanma ihtiyacı duydum. Tekrar kullandığımda aynı şeyleri yaşadım. Bu sefer etimden tırnaklarıyla parça parça kopardı. Ölümü her zerremde hissediyordum. Bu işkence 3 gün sürdü. Artık açlıktan ölmek üzereydim. İşin garip yanı, akşam parçalar halinde bedenimden parçalar koparsalar da gündüz hiçbir şeyim olmuyordu. 3. günün akşamı o adam geldi. Evine girdiğimiz o adam. Ben köşede yerde yatıp titrerken karanlığın içinden gelip önümde bir mum yaktı. Karşıma geçip oturdu. Yüzüne bir kez bakabildim. Üstüm başım leş gibi kokuyordu. Adam eliyle kolumu elleyip "Yanlış kişiyi seçtiniz. Arkadaşından kitaplarımı aldım. Şimdi sıra sende" dedi. Çantamdan kitapları alıp karşıma geçti. O konuştu, ben dinledim. "Seni bulmasam yakında seni öldüreceklerdi. Yaşadıklarını biliyorum. Bana anlattılar. Eğer istiyorsan sana bir şans vereceğim. Onlar emrimde olan cinler. Kabul edersen seni de emrim altına alacağım. Bundan sonra gerçek bir insan gibi yaşarsın ya da hayvan gibi ölürsün" dedi. Çok fazla seçeneğim yoktu.
Ben her iki durumda da bitmiştim. Korkudan ona sığındım. Ne dersen kabul ediyorum. Sadece bir daha beni rahatsız etmesinler dedim. Onunla beraber evine gittim. Aldığım paraların bende kalabileceğini söyledi. O yaptığı büyüleri bana veriyordu. Ben de dediği şekilde bir yerlere bırakıp ya da gömüyordum. Bir yandan bana içirdiği şeylerle madde kullanma isteğimi bitirdi. Kendimi ona adamıştım. Bu şekilde birkaç sene geçirdim. Gördüğüm ve duyduğum şeylerin haddi hesabı yoktu. O kadar para kazanmasına rağmen parayı harcayamıyordu. Belli zamanlar bana verip onlarla altın aldırıp ormanlık alanlara, insanların gelemeyeceği yerlere gömdürüyordu. Gördüklerim o kadar kötü şeylerdi ki bir kere olsun çalmaya ya da yanından kaçmaya cesaret edemedim. Tüm bunlar trajik şekilde son buldu. Büyü yaptığı bir aile nasıl bulduysa yerimizi buldu. Silahla ikimizi de vurdu. Size şu kadarını söyleyeyim. Onun vurulmaması için kendimi onun önüne attım. Ama yaşayacağım varmış. Ben hayatta kaldım. Onun eksikliğinden sahipsiz şekilde tekrar sokaklara döndüm. Tek korkum onun hizmetinde olan cinlerle uyuşturucu maddeydi. Şükürler olsun ikisinden de uzak durmayı başardım. Şu an kendimi kendim yapan adamla tanışınca tüm o karanlık günlere tövbe ettim. Hayatımı sil baştan değiştirdim. Sanki yeniden doğmuş gibi onun yanından hiç ayrılmıyorum. Allah beni yaptıklarım için affetsin. Umarım anlattıklarım dinleyenlere ibret olur. Elimden geldiğince bazı kısımları keserek anlattım. Olumsuz örnek oluşturmaması adına. İnşallah sizin karşınıza da hayatınızı Allah yönüne çevirecek birisi çıkar. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.